Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize Exit'e hoş geldiniz. Üniversite eğitim modelleriyle ilgili kararları almaya devam ediyor ve biz de bu kararları size iletmeye hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Sizden sıklıkla gelen devlet yüz yüze eğitim olacak. Üniversiteler nasıl böyle birbirinden farklı, birbirinden çok uzak kararlar alabiliyor gibi sık bir soru alıyorum. Bu soruyu şöyle açıklamıştım. Kampüs şartları, eğitim altyapısı uygunsa buna göre kararlar alabilir gibi esneklik verildi ama tabii üniversitelerimiz yani Türkiye genelinde böyle bir kararları kullanma, avantajı çevirme gibi durumlar oluyor. Şu an onu yaşıyoruz. Üniversiteler hani güvenlik az olur, personelimiz olur, kampüste hareketlilik az olur, sorun az olur düşüncesiyle ve son olarak da yaşlı öğretim görevlisi sayısı fazla olan üniversiteler birazcık daha online yapalım, riski azaltalım gibi düşüncelerle senatolara baskılar geliyor. Bunun gibi durumlardan ötürü böyle kararlar çıkıyor. Bu dönem biraz yüz yüze, biraz online şekilde sanırsam geçirilecek bir dönem olacak. Bunu da size açıklamak, bunu sesli olarak cevap vermek istedim size. Bir soruda böyle eş zamanlı online ve eş zamanlı yüz yüze nasıl olacak? Sınıfı çekecekler arkadaşlar. Bu altyapıları birkaç senedir hazırlıyorlar zaten pandemi döneminde. Sınıf çekilecek. Derse siz gitmenize gerek kalmayacak. Evden izleyeceksiniz sınıfı. Sınıftaki arkadaşınızın ya da tahtada hocanızı çok rahat bir şekilde görebileceksiniz arkadaşlar. Bu videomuzda da yine sırayla üniversiteler geçiyor. Ben konuşurken geçen üniversiteler Yakın Doğu Üniversitesi yüz yüze seyreltilmiş. Kadir Has Üniversitesi yüz yüze eğitim yapacak. Sabancı Üniversitesi yüz yüze eğitim yapacak. Üsküdar Üniversitesi hibrit eğitim kabul etmiş durumda. Bahçeşehir Üniversitesi de yüz yüze eğitim yapacağını açıkladı. Kültür Üniversitesi de hibrit eğitim olarak benimsediğini açıkladı arkadaşlar. Geri kalanı videonun devamında güzel bir şarkıyla sizin takip etmenizi istiyorum. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.
You know what time it is. Marvin Devine, Huber, Axel, and you know how we do. <laughs> Yeah, I got the juice, yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on.
I've been making loot since like 22. Ask me how I made it right here in the booth. I'm always pursued because of what I pursue. That's greatness, yeah, I gotta make it, I got things to lose. Boy, you wanna get in my crew, boy, you can't get in my crew. Me, XL, and Huba, way too fireable. When this joint drop, better call the troops. And when you hear the drop, better raise the roof. Better raise the roof. You already know what happens when we <laughs> link up. Let's go. Yeah, I got the juice. Yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play it cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on doing you.
Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, ride or die, ride or die, ride or die, Ike. Now I gotta roll with ice, ride or die, ride or die, ride or die.